Evet, bugün karadut suyu yapacağım. Yaklaşık 250-300 gram olması gerekiyor ve buradan özellikle siyah olanlarını seçiyorum. Ben bunları dün bahçeden topladım. Özellikle siyah olanları seçiyorum ve 250-300 gram kadar karadutu buraya koyacağım. Bu kadar ve sanırım bu kadar yeterli. Sonra üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Buna şeker de atılıyor normalde, 1 yemek kaşığı. Ama ben şekerli sevmiyorum. Bana göre sağlıksız buluyorum daha doğrusu. O yüzden şeker kullanmıyorum. Ve şimdi kapağını kapatalım. Evet. Ve bitti aslında. Şimdi bardağı dolduralım. Evet. Karadut suyumuz hazır. Afiyet olsun.